Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen, bir kampanyamız var.
Büyük, büyük bir kampanyamız var.
Nasılsın demeyeceğim sana. Direkt böyle açacağım. Büyük bir kampanyamız var. Aylık abonelikler ve yıllık abonelikler. Yani yıllık indirimli olduğu için aylık indirimli oluyor. <laughs> Web'ten fintables.com'dan alındığında yıllık 3749 TL tüm paketler. Diğer paketlerimizde de indirim var ama yaklaşık 1000 TL'lik %25'lik bir indirim var. Enflasyona karşı yapılmış bir indirim diyebilir miyiz buna?
Herkes aynı cephede konsolide oldu diyebilirim. Özel bir indirim. Çok fazla rastlamadığımız türden bir indirim.
Bekleniyordu.
Bu arada onu söylemen iyi oldu Fintables.com üstünden diye. Çünkü bir karmaşa oluyor. Aslında görsellerin en altında var ama belki küçük diye göremiyor olabilir yatırımcılarımız. Mobil uygulamalar üzerine aldığınızda, yani işte Apple'ın veya Google'ın servislerini aldığınızda oralardan bir maliyet oluyor. O yüzden en uygun şekilde Fintables.com üstünden alabilir yatırımcılarımız. Bence fiyat gayet iyi. Bu sene de hani onu düşünerek borsadaki fiyatlamayı ve vesaire falan düşünerek de bir fiyat belirledik. Bence bir sene içinde yapacaklarımızı da göz önünde bulundurursak bence fiyat çok makul.
Umarım bir rally olur da seneye indirimsiz. <laughs> Ama Fintables'ın Black Friday indirimi klasikleşti artık.
<laughs> Unutmayız kimseyi, evet.
Aynen. En beğendiğin özellik ne? Herkes konuştu programlarda.
Aslında bir TikTok videosu çektik.
Ha, süper.
Sen TikTok kullanmıyorsun galiba.
Ha, yok.
Yaş olarak oraları aştığını düşünüyorum.
<laughs> Hocam ben bir ay sonra 30 oluyorum. Ben açtım oraları.
TikTok'ta video çektik. Ben guidance'ları dedim. Şirket beklentilerini söyledim. Ama çok var ya. Akış.
Peki ortak kaç kişi katıldı videoya? Ortak akıl ne diyor?
Valla herkes farklı bir şey söylemiş bu arada, birbirinden habersiz bir şekilde. Ortak akıl genelde akış çok yoğun. Sen burada mobilde neye oy verdin? Forumda.
Fonlara verdim. Özet tabloydu. Diğerini hatırlamıyorum ama ben fonla geldim, fonla giderim. Yani fon bir de şimdi 4 aylıktı.
Sen evet.
Geçmişte yaptı Ekremler belki bir sağ olsun.
Hı.
Fon tarafı çok iyi. Yani zaten bence en son Yunus'la Ekrem'in yaptığı yayında Ekrem bahsediyor. Fonla gelen trafik diyor, hisse tarafını geçti.
Evet.
Mükemmel yani kullanım kolaylıklı diyeyim. Fon tarafı benim birinci sıramda. İkincimle çok fark var, öyle söyleyeyim yani.
Onu yatırımcı ilişkileri falan da çok seviyor. Bazen mail geliyor çünkü bize onlardan. Onlar da çok kullanıyorlar. Kendi şirketlerini hangi işte fonlar tutuyor vesaire gibi. O çok kullanıldı, çok sevildi. Ya çok var, bir de daha yapmayı düşündüğümüz çok şey var. Yani çok
Tabii. Bu fiyatın içinde 2026 yenilikleri de var aslında.
hepsi var. Evet. O yüzden bence değerlendirilmeli.
Webinarlar, akademi ayrı tabii ama orada indirim var yine. Genel bir ayrı. Her şey var. Fintables.com üzerinden 3749 TL'ye alabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Peki şimdi bir çalıntı daha yaptım parantez programından.
<laughs>
Parantez açmıyorum ama <laughs> başlığımızı söylüyorum. Borsada yön arayışı.
Bir şeyleri fiyatlamıyoruz ya da bir şeyler olacak da fiyatlamıyoruz. Hani artık biraz oraya evrildi biliyorsun yatırımcı psikolojisi. Kasım enflasyonuna geleceğiz birazdan detaylara ama çok düşük bir enflasyon bekleniyor. Aralık yine öyle. Yeniden değerleme oranı da açıklandı. O da %25 civarında olacak. Resmileşti resmi gazetede.
Hı hı hı.
Sanki borsa bir şeyleri fiyatlamıyor ya da aslında bizim gerçeğimiz mi bu oldu diye sorgulamaya, paranoyaklaşmaya başladık diyebiliriz.
Bence iki tane sebebi var. Bir tanesi daha majör, bir tanesi daha küçük. Majör olan bence piyasa enflasyon görmek istiyor. Çünkü bir önceki ay beklentinin bir miktar altına geldi ama Eylül ayında beklentinin çok üstünde bir enflasyonla karşılaştı piyasa ve o ciddi anlamda bozmuştu beklentileri. O dönem kurum tahminleri de hem aracı kurumların hem de işte bu televizyon kanallarının vesaire tahminleri de yanılmıştı. O yüzden buradaki beklentiyi bir miktar piyasa iskontoluyor ve o veriyi görmek istiyor. Ben majör etkinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü tahvil faizlerinde de biz bir hareket görmüyoruz. Yani normal şartlarda iyimser bir enflasyon verisinin önden fiyatlamasını özellikle tahviller tarafında görürüz. O tarafta 2 yıllık gösterge faizlerinde hala öyle bir fiyatlama görmüyoruz. Yani işte 39,5'larda falan takıldı. Kötü günlerde 40'a doğru gidiyor.
Evet.
İyi günlerde 39,5'a doğru çekiliyor ama öyle bir fiyatlama yok. Minör etki de biraz son dönemde işte para piyasası fonlarından vesaireden falan bu son, yani çok fazla konuşmuyoruz ama neler olduğunu okuyoruz sosyal medyada.
Hı.
Bence onun likiditesi problemli hisseler üstünde yaşanan sıkıntılar olabilir. Çünkü biraz bist 100 dışında sorun var gibi gözlemliyorsan.
Ayrışma başladı bu arada. Ya son bir haftadır sen de bakmışsındır, konuşuyoruz da işte bist 100 dış şirketler dediğimiz X tüm Y ile bist 30 ve bist 100 bayağı bir ayrışmaya başladı.
Evet.
İşte son 2-3 gündür hatta eksi 1, eksi 1,5'lar varken bist 100 dış şirketlerde bist 30 pozitif kapatmaya devam ediyor diyebiliriz.
Ya oradaki bence kaldıraçlı pozisyonun bir miktar azaltılması ve likiditenin daha belki farklı yerlere konsolide edilmesi, yani daha büyük hisselere olabilir. İşte bankacılık iyi ayrışıyor, fark etmişsindir. Bu hafta daha iyiydi endeksten de.
Evet. Evet.
Bence öyle bir alokasyon ayarlaması yüzünden de bence küçük hisselerin bir miktar kötü fiyatlandığı bir dönem geçiriyoruz. Bu iki faktörle birlikte bence istediğimiz fiyatlamayı henüz görmüyoruz. Üçünde enflasyon var. Kasım enflasyonu, hani beklentiler gayet iyi gözüküyor. Hani onu piyasa görüp emin olduktan sonra ben fiyatlamanın olabileceğini düşünüyorum.
Bloomberg beklentisi 1.25, Akbank Ekonomik Araştırma beklentisi de medyanda 1.20. Aslında aynı yerlerde. Yayın öncesi Ekim'deki beklentilere baktım, hani yakın geçmiş. İki kurumun da beklentisinin daha altında bir enflasyon geldi.
Hı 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 hı.
Hani iyimser beklentiler de diyemeyiz. Dolayısıyla 1.25, 1.30, 1.15 ki çarşamba akşamı Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da bir yayına katıldı. O da öncü verilerin iyi olduğunu söyledi. Burada Kasım beklentileri çok iyi. Zaten Aralık biliyorsun ayın doğası gereği az geliyor.
Hı hı.
Bir de yeniden değerleme oranı %25 olacağı açıklanmıştı ama resmi gazetede resmileşmemişti. Çarşamba gecesi, Perşembeye bağlayan gece o da resmileşti resmi gazetede. Burada biliyorsun bir istisna var. Cumhurbaşkanı %50 oranında Düşürebilir veya arttırabilir. Mehmet Şimşek de gelecek enflasyona göre olacağını söyledi. Orada işte evet, öyle bir sinyal aldım ben.
Sanki düşürüleceği gibi anlaşıldı. Kulağa öyle geldi bana da, evet.
Çünkü orta vadeli planda %16'lık bir enflasyon var. Ki %25 bile güzel. Birkaç tane tepki gördüm sosyal medyada ama geçen seneler ve bir önceki yıllara bakarsak %45 işte 44,5. Ondan önce %60'lar var. Geçen sene enflasyon %44 beklenmiyordu.
Hı hı.
Hatta çok da eleştirilmişti.
Evet, bu olay bayağı eleştirmişti, hatırlıyorum.
Neden beklenen enflasyon? Yani neden beklenen enflasyona göre değil?
Yani devlet niye işte sıkılaşmıyor gibi, evet.
İnanmıyor mu diye o zaman bir vergi geliri bekliyorlardı. Bu sene bence %25'lik bile iyi. Tabii ki daha az olması lazım. Yani orta vadeli planda enflasyon %16 bekleniyorsa %16'dan değerlememiz lazım. Ama bu Ocak-Şubat enflasyon üzerinde bu da etki edecek. Çünkü biliyorsun işte vergi, MTV buna göre ayarlayacak, harçlar.
Tabii tabii. Harçlar, her şey.
Dolayısıyla bence bu da olumlu. Ya şu an baktığımda Kasım, Aralık, Ocak, Şubat şöyle bir 4 aylık son gelen finansallara baktığımda gerçekten bir şeylerin fiyatlanması lazım. Ama burada da ama giriyor devreye. İşte cumartesi günü geçtiğimiz hafta işte Mansur Yavaş'a soruşturma izni çıktı.
Evet.
Siyasi tarafta ne olacağını bilemiyoruz. Risk almayan yatırımcıya da niye risk almıyorsunuz demek bence şu anki ortamda gereksiz. Ama borsanın artık sanki bir şeyleri fiyatlaması lazım.
Kesinlikle, yani böyle altı boş bir optimizmden bahsetmiyoruz. Yani onu yapmaya çalışmıyoruz bu arada. Gerçekten biz hani kötümserken kötümser yayınlarda yapıyoruz. Yani ben bir iki yayınımızı hatırlıyorum bu arada kötümser olan.
Yılbaşında Mart sonrası yayınımızda
Bir tane online yaptığımızı mesela hatırlıyorum kötümser olan.
<laughs> ağlamayı falan yazanlar vardı yani.
Evet evet. Evet evet.
Hani o kadar kötümserdik.
Evet.
Yılbaşı yayını yine para piyasası fonlarında falan %30. Bu şey değil, ben bildim ama değil de iyimserlik, kötümserlik değil bu olay.
Evet evet.
Realite.
Ya bu arada genelde yatırımcı olarak iyimseriz ama atıyorum olan bir şeyi de söylüyoruz yani. Burada siyasi şeyleri de çoğu zaman söylüyoruz. Hani altı boş bir optimizm olmasın ama biz yani önümüzdeki süreçte piyasayı bozacak bir risk görmüyoruz. En azından hani verisel boyutta, işte enflasyon boyutunda veya işte yeniden değerleme oranı. Asgari ücret kritik bu arada. Belki ona bir parantez.
O da %25 konuşuluyor.
Evet, yani orada işte biliyorsun bir bütçeden bir pay ayrılıyor asgari ücretteki bu işte muafiyete. Oradaki geçen seneden bu sene ayrılan payın %28 arttığını gördük biz. O yüzden böyle %28'e yakın 25 vesaire falan olabilir gibi bir çağrışım yapıyor en azından bütçede asgari ücretin kısmına ayrılan pay. O yüzden onu görmek lazım. 4 tane bir oturum var. Uzun bir maraton o. Böyle muhtemelen aralığın 24'ü gibi belli olacak. Geçen sene 24'ü belli olmuştu.
Evet.
O yüzden hani onu görmek lazım. Çünkü o da yani reel sektörü çok ilgilendiren bir konu. Onu da anlamak lazım ama genel anlamda geçen seneye nazaran bu sene sıkılığa daha uygun giriyor gibi en azından kamu tarafı. Çünkü biliyorsun uzun zaman biz hep şeyi konuştuk.
Eleştiriyordu.
Yani para politikası çok iyi, okey, ama maliye politikası hiç onun arkasından gelmiyor diye konuştuk.
Aynen.
Bu sene bence o biraz eşgüdüm biraz daha var gibi duruyor. O yüzden de iyimseriz. Onu söylemek lazım.
Sektörlere geçelim biraz istersen. Hem de öyle güncel haberlere.
Şeyi de bence çok kısa değinelim oraya geçmeden önce. Karahan'ın yayınına bir vardı.
Yayına evet.
Ben şey konusunda bayağı anlamlı buldum. Yani İlk defa böyle bir şey gördüm Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı, işte enflasyon raporu vesaire, onlar zaten rutin yayınlar ama burada tek başına karşısında 3 tane farklı birinin soru aldığı, sorular gayet güzeldi bu arada.
Sorular da sanki normale göre evet.
Gayet anlamlıydı sorularda. Hani o açıdan bence güzel. Yani iletişimin artması, iletişimin burada hani para politikasının sinyallemelerin artması piyasayı daha doğru sinyallemek açısından bence iyiydi. Çok farklı bir şey söyledim mi? Hayır. Ama enflasyon raporundan daha hani farklı bir şey yoktu. Ama en azından hani bir iletişim kanalı daha oldu bence. Ben beğendim. Tabii ki daha hani şahin yerler var. Daha belki yumuşak bulunan yerler var ama ekstra bir şey görmedik.
Ya ikimiz de futbolu takip ediyoruz yakından. Şimdi futbolda da sonuçlar gelmeyince teknik direktörün yaptığı açıklamalar çok böyle ya yine aynı şeyi söylüyor gibi oluyor da işte Kasım Aralık enflasyonu, Ocak enflasyonu böyle iyi geldikten sonra belki biraz daha aslında şahinse şahin, güvercinse güvercin daha dikkat alınabilir.
Evet.
Şu an biraz şey olduğunu hissediyorum ben yatırımcıda. Hani aynı şeyler işte kira enflasyonu, gıda enflasyonu ama çözülmesi lazım gibi. Kasım Aralık'ta bakalım yani önümüzdeki 3-4 ay kritik. Umarım siyasi tarafta çok bir haber akışı olmaz. Ki son bir yılda gerçekten çok fazla haber akışı vardı. Ki ya borsanın kendi içindeki dinamiklerle fiyatlaması aşağı veya yukarı olması önemli değil. O bizim için önemli. Veriler kötüyse, bilançolar, finansallar kötüyse tabii ki neden şirket değerlensin ki? Altı boş bir yükseliş burada bahsetmiyoruz.
Tabii.
Ama iyi verilerin de fiyatlaması lazım ki yatırımcı artık para kazansın.
Evet, sektörlere geçebiliriz.
Beyaz eşya, hocam bu beyaz eşyada problem bir yıldır devam ediyor. Çin burada zaten Avrupa'yı artık herhalde yavaştan ele geçirmeye başladı. Her sektörde var ama artık böyle gelen raporları okuyorum yurt dışından da. Sen zaten daha da yakından takip ediyorsun sektör raporlarını. Çin'in bu Avrupa'daki rekabet üstünlüğü artık fiyatlamayı da etkiliyor. Dolayısıyla ihracat sıkıntıda. %15'lik bir daralma var. İç pazar işte Ekim, Kasım biraz daha düğün sezonu bitiyor. Hani çok böyle anlamlandırmaya çalışmıyorum o iç satıştaki büyümeyi.
Hı hı.
Ama ihracat tarafı artmıyor. Veriler de son bir yıldır iyi gelmiyor. Dolayısıyla bu da finansallara yansıyor.
Bu arada can sıkıcı olan taraf dediğin taraf. Şimdi beyaz eşya sektörü iç pazarla yetinebilecek bir sektör değil. Yani dünyanın en büyük ikinci beyaz eşya üreticisi.
%70 ihracat mı?
Birincisi zaten Çin. Çin her konuda birinci o ölçekle. O yüzden tüketimimiz üretimimizin oldukça altında. Şimdi burada geçen seneki iç pazar kötü bazlar var. O yüzden iç pazarda daha iyi bir tablo var gibi duruyor ama özellikle ihracatta düşüş olması çok sıkıntılı. Çünkü bu sektör demek ihracat demek. Bu sektörün böyle bir veriye hani katlanabilme ihtimali yok. O yüzden beni çok rahatsız etti. Yani ihracatın bu kadar gerilemesi ki biz geçtiğimiz yıl buna anlam verebiliyorduk. Yani işte Avrupa'daki PMI'ler kötüydü. Avrupa'daki kredi iştahı çok zayıftı.
Faizler yüksekti.
Avrupa zaten pandemiden sonra ABD'li gibi değil, tasarruflara çok yönelmiş bir toplum ve paralarını harcamadılar, tuttular. O yüzden biraz anlam verebiliyorduk ama Avrupa'nın Bir miktar gevşediği, ECB'nin faiz indirdiği ve şartların birazcık daha böyle gevşemeci olduğu koşullarda bu verinin gelmesi biraz rahatsız etti. Yani inşallah Ekim ayına dair bir veridir ve bu kalıcı olmaz. Çünkü bizim dediğim gibi Avrupa'ya ve oradaki o pazara ihtiyacımız var. Yani verinin kötülüğünden ziyade dış tarafın kötü olması bence burada can sıkıcı taraf.
Peki hafta içindeki haberler. İstersen biraz haberle beraber bu konuya nasıl yaklaştığını da merak ediyorum.
Hı hı.
Pay satışları. Rönesans Gayrimenkul de en son oldu. Bu Astor'da da olmuştu. Oraya da bağlamak istiyorum. İşte cari fiyatı 155 liralardan %10 iskontolu galiba 140.
Yok 160 TL'ydi.
Yani 160'tan 140.
140'a evet.
Aynen.
%12,5.
%12,5'luk bir iskonto var. Burada Singapurlu aslında içerideki yatırımcı payını çıkıyor. Bir kısmını hala var. Burada da şu var. Astor'da da aynısı oldu. Hisse fiyatı direkt o fiyatı yakalıyor. Yani Rönesans Gayrimenkul de işte 140-141 lira görmüştü en son baktığımda. Burada pay satışları sanki geçmişe göre biraz daha negatif kalıyor diyebiliriz. Tabii borsa kötüyken o da önemli ama.
Evet yani tam onu ben de bu arada oradan başladım. Yani programın başında konuştuğumuz şeyle çok alakalı. Piyasanın kötümserliği baskın olduğu için burada o hikaye o an düşünülmüyor. Yani o an işte insanların kafasında başka bir ajanda olabiliyor. Ama borsanın iyi olduğu günler ben mesela iyi satışlar da hatırlıyorum.
Evet.
Aklıma ilk gelen mesela sen de hatırlarsın Pegasus.
Tabii canım.
Pegasus mesela hani o 2020, evet o 2022-2023 o havacılığın iyi zamanlarında ciddi mesela kurumsal satışlar vardı.
Bırakmadılar orada fiyatı.
Karşılandı ve tam tersi iyi de fiyatlandı.
Aynen.
Ya o yüzden o biraz hani sentimentin bir bence sonucu. Ben hani bu tarafta olumsuz olmamak gerektiğini düşünüyorum. Ki Rönesans özelinde bence düşük halka açıklığın yarattığı bir iskonto da vardı. İşte bazı kurumsal fonlar, yatırım fonları vesaire yatırım yapmadan önce ona mesafeyle bakıyorlar. Çünkü çok düşüktü free float'u, halka açıklığı. Likidite sorunu yaratıyor o bahsettiğimiz şey. O yüzden burada o genişlemenin olması bence bir miktar buraya ilgi de arttırabilir. Ama tamamen bu iskontonun oraya gelmesinin sebebi bence kötümserlik.
Kısa vade negatif, orta vade önemsiz bir haber mi diyelim?
Kesinlikle.
Zaten gelen fon taleplerine de bakınca da karşılanmış ki aynen hem hayat emeklilik fonları hem de hisse senedi fonlarında.
Çok fazla talep vardı evet. Yabancı çok talep vardı. Yabancı fonların yani.
Sadece buradaki herhalde risk şöyle: içeride kalan payda bir hani satış olacak mı? Yine iskontolu mu olacak? Yatırımcı belki biraz buraya bakabilir.
Evet. Yani bundan sonraki süreçte onları daha izlemek lazım. Muhtemelen burada şöyle bir kaygı olabilir. Şimdi ortak devam ediyor. Payları var. Hani bir daha gelir mi kaygısı da olabilir. Ama bence Rönesans özelindeki ana hikaye şey. %10'du sanırım. Çok düştü halka açıklığı. Büyük bir arz o bu arada hatırlarsın.
Aynen.
Bir de zor bir dönemde yapılan bir arzdı o. Piyasa iyi değildi yine koşullar. Yeni bir arz çünkü. Onun genişlemesi bence daha iyi olacaktır.
Ağzına sağlık. Bu haftalık da bu kadar diyelim.
Senin de hocam.
70.000 aboneye de gidiyoruz.
Çok az kaldı evet.
Abonelikleri, beğenileri, her şeyi bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.